Merhaba arkadaşlar, Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, bugünkü sorunumuz Google Chrome'dan gelen bildirimler. Bu bildirimler arkadaşlar bazen çok fazla can sıkıcı olabiliyor. Şu üstteki bildirim panelini tamamen doldurabiliyor arkadaşlar. Bu sorunu engellemek için isterseniz Google Chrome'a girin ve sağ üstteki üç noktaya tıklayın. Buradan sayfanın en altında yer alan ayarlar kısmına gelin. Buradan bildirimler sekmesine tıklayın. Ve daha sonra web sitelerinden gelen seçeneğine bir defa tıklayın. İsterseniz web sitelerinden gelen tamamen bildirimleri engelleyebilirsiniz. İsterseniz daha önce engellemiş olduğunuz siteleri tekrar yeniden aktif hale getirebilirsiniz. Evet, mesela biz Facebook'u tekrar aktif hale getirelim. Buradan bildirimler sekmesine tıklayın ve izin ver seçeneğine tıklayın arkadaşlar. Şu anda engellenmiş olanlar görünmektedir ve izin verilenler iki tane. Google zaten otomatik olarak kendine eklemektedir. Bu bildirimi kapatsanız bile, bildirimleri kapatsanız dahi, şöyle hemen bildirimlerden engelleyi tıkladık. Şöyle bir geri gelelim. Zaten Google kendini istisnalar dışına atmaktadır arkadaşlar. Evet, tekrarlayacak olursak bu can sıkıcı verileri, bildirimleri engellemek için arkadaşlar yapmanız gereken tek işlem sağ üstteki üç noktaya tıklamak, ayarlar kısmına gelmek, buradan bildirimler sekmesine tıklamak, web sitelerinden gelen bildirimleri engellemek için isterseniz bu şekilde engellenen siteleri tekrar ekleyebilirsiniz veya daha önce eklemiş olduğunuz siteleri, bildirim göndermesine izin verdiğiniz siteleri buradan engelleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde Google'un kendi ayarlarıyla veya geçmiş ayarlarıyla oynamadan arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım bu video sizlere faydalı olabilmiştir. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.